Baba bana telefon aldın, çok iyi oldu.
Evet oğlum, artık beni de arayabiliyorsun.
Evet. Bir arayayım bakayım.
Bilgisayarına da oynuyor.
Çalıyor mu?
Alo oğlum. Çalıyor çalıyor. Kapat.
Tamam. Uyuyacağım. Uyumam. Top oynayacağım.
Aa, benim telefonum çalıyor. Bir dakika oğlum.
Tamam. Ben kapı... Tamam. Ben sadece dış...
Sen orada televizyon izle oğlum.
Tamam. Baba konuştun mu?
Konuştum oğlum. Beni e, iş yerinden aradılar da sen burada tek başına durabilir misin?
Duyayım ben. Zaten dokuz yaşındayım. Duyabileyim.
Tamam oğlum. Televizyon izleyebilirsin. Bilgisayar oynayabilirsin. Telefon.
Tamam. Ben bilgisayar oynayacağım.
Tamam oğlum. Ben hemen gelirim bir saate.
Tamam. Oynayayım bakayım. Ya çok uykum geldi ya. Oynadım. Veya Roblox oynadım. Bu tabuatta çok oldu. Şimdi uyuyayım bakayım. Çok uykum vardı. Oh. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ay.
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Neyse yukarıya da bakayım. Belki yatıyordur. Nerede bu çocuk acaba? Hiçbir yerde yok. Tuvalete falan girmiştir belki. Tuvalette de yok. Acaba çocuğu o pis çocuk mu kaçırdı? Dur şunun telefonuna bakayım hemen. Nerede olduğunu tespit edeyim.
Yardım edin.
Ner- Burada bir yerde gösteriyor çocuk ya. Tam bu temizlikçi orada olması gerek. Allah Allah. Burada bir yerde.
Yardım edin.
Seni burada hiç kimse duyamaz.
Hayır. Babam beni kesin kurtaracaktır.
Kurtaramaz. Çünkü burası çok gizli yer.
Hayır. Babam beni kesin bulur.
Yardım edin. Yardım edin.
Ha ha. Burada seni hiç kimse bulamaz. Ben buldum bile ama.
Sen kimsin?
Bak bakalım oraya. Ellerini çabuk kaldır. Çabuk kaldır ellerini.
Şuradan sessizce silah alayım da.
Kaldırmazsan ne olur? Seni vururum.
Ate! Tank! Tank!
Aferin benim oğluma ya.
Oley, kurtulduk adamdan. Bu beni döven adam.
Bir de üstüne ben yumruk vurayım bir tane. Çekil bakalım, sana gelir yanlışlıkla. Sen benim demek oğluma vurarsın değil mi?
Oley.
Neyse ben polislere haber veririm. Gel bakalım.
Hastaneye götürün.
İyi misin peki oğlum?
İyiyim. Ağzımdaki maskeyi de çıkartayım. Baba geldim yanına. Bu yaşı ne biçim bir yer ya?
Evet oğlum, çok korkunç.
Kapandı.
Dur hemen açıyorum.
Uhu.
Veya da gizli yer.
Nereden buldun beni?
Senin telefonuna gizli uygulama yükledim. Senin yerini gösterebiliyor.
He. Tamam. Çıkalım şuradan.
Gel bakalım yukarıya. Ben polislere haber vereceğim.
Ha ha ha. Şimdi de duyumuna bak.
Bizimle uğraşırsan böyle olur işte. Kötü adam seni. Bir, bir çık buradan, hapishaneye gideceksin. Göreceksin sen, göreceksin. Neyse gel oğlum çıkalım buradan. Yatsın kendi başına. Şunu da kapatayım.
Oh, bizimle uğraşırsan böyle olur işte. Seni polisler yakalarlar.
Aa. Hapishaneye de neredeyse geldik.
Evet.
Durayım şurada.
Ben ilk defa hapishaneye geliyorum.
Gel bakalım buraya. Boş ver oğlum, çok bakma. Gel buraya çabuk, gel arkamdan.
Babam sen polis miydin?
Eskiden de oğlum. Sorgu odasına gel.
Sen kardeşim. Ben onu izleyeceğim. Ana.
Gel oğlum.
Soy kardeşin iyi mi? Ben seninle konuşacağım.
Oğlum yok, sen camdan izle gel hadi.
Aslında ben oynamak
Tamam oğlum. Ben bunu sorguyla soracağım.
Tamam dur bir.
Dur kapıyı açamıyor musun?
Ben doğrudan dinleyeyim. Açamıyorum ben çünkü çocuğum.
Gel oğlum. Tamam siz oturun. Dinle.
Şok tabancasını alayım.
Çocuğuma niye vurdun bakalım? Söyle çabuk.
Burada orada şey yapılmaz.
Ne yapılmaz lan? İstediği herkes istediği yerde yapar. İstediğini de yapar. Dilenilir. İstediği yerde dilenilir birader.
Dilenilmez ulan.
Şimdi seni hapishaneye mi atayım yoksa doya doya döveyim mi?
Dövsen bana ne?
Tamam sen çok kaşınıyorsun bakalım. Sen görünüyorsun. Dur.
Mo hapstesin şu an.
Ağla şimdi burada.
Kelepçeyi çözseydiniz ya.
Çözmeyeceğiz. Yürü git buradan. Gel oğlum gidelim biz de. Ne yorucu bir gün oldu ya.
Sana bir şey diyeceğim. Deme oğlum ya. Deme git. Çok. Git.
Oğlum ne yapıyorsun burada? Bırak şunu, gününü görecek zaten.
Dövdüm. Az bir şey tokatladım.
Gel bakalım, gel oğlum.
Tokatlayacaksın oğlum. Oh evimize de geldik.
Canım evimize geldik ya sonunda.
O adam da öldü.
Ölmedi de ölmüş gibi oldu.
Yani.
Televizyonumuzu açalım da izleyelim.
Tamam. Baba ya karnım çok acıktı.
Açılmadı.
Her gün hiç yemek yemedim.
Evet, kaç gündür onunla uğraşıyoruz ya.
Ben kumandadan açayım.
Tamam oğlum sen aç, ben yemek hazırlıyorum.
Tamam.
Daha dur sen masa ben.
Ben içecek isteyeyim. Kola bir de hamburger o kadar. Baba ben hamburger istemiyorum. Ha, dün de hamburger yedim zaten.
Olur oğlum.
Bana pankek bir de elma.
Tamam oğlum.
Baba sen işe gitmezsen zaten payan çok. Çünkü abi birliğe geliyor beni kaçıyor.
Tamam oğlum.
Ben burada yiyeyim. Yum, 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 yum. Al sen de al.
Tamam oğlum. Ben de iyiyim. Eve zaten koruma tutacağım oğlum. Seni güvende olman için.
Hmm, tamam.
Sen de o sırada eğlenebilirsin evde.
Tamam. Baba. Çok güzel bir hayatımız var.
Evet oğlum.
İlk başta ben çok fakirdim. Şimdiki halime bak.
Evet oğlum. İstersen televizyon izleyelim. Sonra tuvaletimizi edip yatalım.
Tamam. Ben dışarıda hiç top oynayamadım.
Tamam oğlum. İstediğin gibi oynayabilirsin.
Aa, jacuzzi var evde.
Ama daha doldurmadık oğlum.
İçinde az bir şeycik su var.
Hı, evet.
Ben bunda eğleneyim.
Ben de geleyim mi yanına?
Tamam. Aa, yengini de ayarlayabiliyorsun.
Uyumaya.
Kırmızı, yeşil. Ay.
Kafana göre oğlum. Neyse ben tuvaletimi edip yatıyorum. Sen de az sonra gelirsin.
Tamam, ben top oynayayım da. Topumu alayım. Topum çok küçük olduğum için top bile kımıldayamıyor. Oyna oyna. Babam ben uyuyacağım. Tuvalete gideyim.
Tamam oğlum. Ben de yatakta bekliyorum seni. Uyuyorum.
Tamam. Tuvalet neyse ya? Unuttum ya.
Üst kat oğlum, üst kat. Hemen yataklarımızın yan tarafında.
Battaniye ört baba.
Yok oğlum, çok sıcak. Biraz da telefonla oynayayım da yatayım sonra.
Elimi yıkayayım ben. Mis gibi.
Tamam oğlum, bekliyorum seni.
Tamam.
Ben de yatayım bari.
Sobayı açak mı?
Sen bilirsin oğlum ama evde yangın çıkabilir. Boş ver, yatarken açmayalım. Sıcak zaten hava.
Tamam, sabah açayız.
Olur oğlum.
Piş, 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 piş. Piş. Piş, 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 piş. Hey, bay bay arkadaşlar. Başka videoların devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bu videoların devamı gelecek. Üçüncü bölüm, dördüncü bölüm.
Ve beşinci bölüm.
Evet. Bay bay. Baş... Görüşürüz. Bay bay. Bitti de bitti.